Merhabalar, ismim Figen Sarı. Eski bir okul öncesi öğretmeniyken tam 13 yıldır çalıştığım network sisteminde şu anda 2 yıldır AYMNET firmasıyla devam etmekteyiz. Zümrüt kariyerindeyim. Bu firmada en sevdiğim şey kopyalanabilir olması ve aynı zamanda 7'den 70'e herkesin yapabileceği kadar basit ve bir o kadar profesyonel olması. Aynı zamanda bir holistik beslenme uzmanıyım. Bu alanda kendimi son derece geliştirdim ve hala geliştirmeye de devam ediyorum. Holistik beslenme uzmanı olarak birçok kadına hem kilo kontrolü anlamında destek verip aynı zamanda da ek gelir, yani pasif gelir elde etmelerine yardımcı oldum. Bu anlamda da kendimi çok mutlu hissediyorum ve gururlu bir iş yaptığımın da aynı zamanda çok büyük farkındayım. Holistik beslenme koçluğu anlamında birçok kadına sertifika anlamında da destek veriyorum. Onların kendilerini bu alanda geliştirmelerine yardımcı oluyorum. Tabii ki network alanında yaptığımız iş sabır gerektiriyor, istikrar gerektiriyor ve aynı zamanda da bu işi çok sevmemiz gerektiriyor. Holistik beslenme ağırlıklı çalışıyorum. Bunun yanı sıra da Aktif Kadınlar Kulübü kurucusuyum. Burada tüm kadınları bir arada toplayarak onların network anlamında, holistik beslenme anlamında kendilerini büyütüp evlerine kazanç götürmelerini destekliyorum ve istihdamı sağlıyorum. Bu anlamda da çok mutluyum. Onların kazanç sağlamaları ve kendilerini kişisel anlamda geliştirmelerine destek vermek bir bayan olarak beni daha güçlü kılıyor. Bu sektörde birçok yöntemle çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz ama ağırlıklı olarak benim çalıştığım bölüm holistik beslenme bölümü. Holistik beslenmeden sonra insanlar kazanç kısmını gördüklerinde bunu bir iş olarak yapabileceklerini düşündükleri için de yeni nesil e-ticaretle beraber sektörde büyümeye devam ediyorlar. AYMNET şirketiyle çalıştığım için çok mutluyum çünkü dediğim gibi hem basit hem kopyalanabilir hem de bir ev hanımının yapacağı kadar basit, bir doktorun, bir profesör uzmanın yapacağı kadar da profesyonel bir işten bahsediyoruz. Bu anlamda da kendimi çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ederim.